Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hem Free Items hem de arkadaşlar oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bir videomda vardı bu oyun arkadaşlar. Evet, koca kafalardan kaçış diyorum ben buna. Neyse arkadaşlar, bunun anime versiyonu gelmiş arkadaşlar. Ve anime versiyonuna girdiğimizde arkadaşlar bitirdiğimizde Free item geliyor arkadaşlar. Şuraya giriyoruz arkadaşlar, şu renkli yere. Burada anime müziği falan çalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan aşağı atlıyoruz gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar kafalar öyle şey değil. Anime kafası arkadaşlar. Bakar mısınız şunun tatlılığına ya? Üstünden atlı. Arkadaşlar animelerin kafasına bakar mısınız? Çok tatlılar. Arkadaşlar ben bu itemi aldım. Size şu an nasıl alınacağını gösteriyorum. Allah. Arkadaşlar itemi aldığım için bana bir daha item gelmiyor. Resme bakar mısınız? Yalnız kim tarafından öldürmüşüm? Öldürülmüşüm. Bir erkek bir kız. Şu mor saçlı çok güzelmiş. Neyse. Arkada anime müziği çalıyor. Öğretmen misin bacım? Aa, kızı geldi öldürdü beni ya. Tövbe. Aa, tek mi kaldın? Hayır. Şu mor saçlı kız çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Anneme. Aa! Anası geliyor, anası geliyor. Aa, arkadaşlar şimdi kızı geliyor. Aa, diğer kızı geliyor. Arkadaşlar ya. Normalde çok kolay. Acayip acayip kolay arkadaşlar. Ama ben niye şimdi yapamıyorum? Anlamıyorum. Şöyle. Gelme ne olur. Hanımefendi. Bak bunu konuşarak anlatabilirim. Bakın. Benim de anlatma yeteneğim var. Çıkmaz çıkmaz çıkmaz. Buradan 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 buradan. İnşallah yanlış yoldan gitmiyorum. Amin. Heh, kaydettim. Şu porsuk saçlı kız bana benzemiyor mu? Ya. Hey. Üstünden atladım. Kaç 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 kaç. Oha, bu kızın saçı şey gibi. Neyse söylemeyeyim. Neredesin? Çıkmaz yol. Bu kız tarafından öldürülmüşüm. Ne taraftan? Ha, bu taraftan. Aa!
Arkadaşlar bu itemi çoğunuz görmüştü. Konuşamadım. Bu itemi çoğunuz görmüştür. Öleceğiz. Çoğunuz görmüştür çünkü almıştır da. Ben daha yeni öğrenmiyorum aslında. Birazcık çekmeye üşendim. Evet. Sonraki yolumuzu da bulduk Allah'a şükür. Ya birazcık daha aksiyonlu olur diye düşünmüştüm. Aa, şu kız çok tatlı. Arkama bakacağım diye ölüyordum. Arkadaşlar hadi be, yolu bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar şükür ya. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman şuradaki parayı alın. Arkadaşlar item gelecektir size. Yani şu sağ alt köşede gözükmese bile arkadaşlar item geliyor yani. Şimdi beraber sizlerle birlikte iteme bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya giriyorsunuz. Ay, bir tane avatarım var. Neyse arkadaşlar, şöyle şuraya girelim. Ha arkadaşlar, şunu hırkamı çıkartayım şuradan. Arkadaşlar evet, item bu, bence altına beyaz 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 şey giyince çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kombin yapacağım hemen şuradan, kısacık bir şey zaten. Şöyle pantolonlar nerede? Ha, ben kıyafeti giymemişim ki. Arkadaşlar şuradan pantolona bir gireyim. İnşallah gireceğiz. Evet arkadaşlar, bununla bence birazcık müko oldu sanki. Şuna kombinleyemiyorum zaten ya. Çok, çok kötü durdu. Ama bunda birazcık sanki güzel, masum durdu. Şunlara bakalım nasıl duruyormuş. Bakın arkadaşlar, bununla Robux'suz olsa bile çok güzel durdu. Robux'ları tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, hemen Robux'suzlara kombin yapıyorum. Bu sweatshirt'ü aldıktan sonra hemen şu kulaklığımızı çıkartalım. Arkadaşlar bu kulaklığı biliyorsunuzdur. Herkes biliyor artık bunu. Bu bedava bir item. Oyunun ismi Sunslick. Evet arkadaşlar, Tycoon yapıyorsunuz. Sunslick'ti galiba oyunun ismi. Şöyle hemen saçla yapalım arkadaşlar. Sizlere. Şu saç da arkadaşlar o bedava itemlerden bir tanesi arkadaşlar. Şu face olarak da hemen öneriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ister bakın. İster durun göstereyim. Aa! Şu yüzü yapabilirsiniz. İsterseniz tabii ki. Ben de niye gözükmüyor anlamadım ama neyse. Ay pardon, bu değil. Arkadaşlar 10 Robux'unuz varsa bu yüzü tavsiye ederim. Hey Robux'unuz yoksa bu yüzü tavsiye ederim. Ya niye gelmedi bu? Herkes ister bu. Bakın bu da çok güzel durdu bence. Şunu çıkartalım. İşte arkadaşlar kombin diye ben buna derim. Hatta ay ya niye gözükmüyorsun? Evet arkadaşlar avatar bu. Hatta bu ne? Neyse. Önden görünüş güzel olsun. Arkadaşlar size hatta şey de önereyim. Şunu yapın. Duruşta arkadaşlar bunu yapın. Walk'ta hepsinde bunu seçin arkadaşlar. Hepsinde. Arkadaşlar bu run'da yani koşma amaçlı olan da hiçbir şey seçmeyin. Çok doğal dursun. Hiçbir şey seçmeyin bunda da. Doğal haliyle güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar kombin budur yani. Robux'suzlara resmen kombin yaptık. Aa, bug'a girdim. Neyse. Arkadaşlar siz bu saçı beğenmediyseniz ve kulaklığı beğenmediyseniz beğenmediğiniz şeyleri başka bir şeyle değiştirebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bedava item videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.